Evet. Şu an yeterince ısındı gibi. Ee, deniyoruz. İnşallah ısınmıştır. Hadi bakalım. Şimdi şu borumuzu büyük olan yere takıyoruz. Dirseğimizi de küçük olan deliğe sokuyoruz. Ee, hadi bakalım. Evet. Isınmış. Şöyle yapıyoruz. Güzelce birkaç on on beş saniye bekletiyoruz. Güzelce. İlk dirseğimizi çıkartalım. Sonra borumuzu çıkartalım. Ve şöyle birleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi gerçekten çok başarılı. Ee, şöyle kapatalım bunu da. Şöyle kalsın. Şöyle çok başarılı. on numara bir şey oldu. Evet. Hiç fark yok elektrikli. Bugünlük bu kadar.